Ardışık tek sayılar şeklinde verilen, örüntülü şeklinde verilen bir ifademiz var. Bu ifadede 60. okla 50. okun toplamıyla toplamının sonucuyla 18. okun oranını soruyor. Şimdi başlangıçtan başlayarak 5'i nasıl elde ettiğimize bakarım. Bu sayılar ikişer ikişer artarak devam ediyor. İkişer ikişer artarak devam ettiği için 2 diyoruz. Arada 5'i elde etmek için mesela 2 tane ok geliyor. Burada 2 kere 2 4, 1 daha 5 elde ettik. Yani artış miktarı, ok sayısı ve başlangıç. Bu şekilde söyleyebiliriz. 60. ok için yazarsak karşılığındaki sayı başlangıç, artış miktarı ve 60. ok. 120, 121 edecek. 50. oku da aynı şekilde bulacağız. Artış miktarı çarpı 50. Buradan da 101 gelecektir. 18. oku da bulmak için artış miktarıyla çarpıyorum. 37 geldi. Bulduğumuz değerleri yerine yazalım. 121, 60. ok için 121, 50. ok için 101, 18. ok için 37. Verilen ifadeyi çözersek 222'nin 37'ye bölümü 6 gelecektir.